Evet, Karadeniz kuzinemiz geldi. Ambalaj tertemiz, gayet güzel. Şöyle bakalım. Genişliği tam elli santim. Uzunluğu doksan beş santim. Aynen söylendiği gibi. Yerden yüksekliği altmış üç santim. Şurada bir kapak. Şöyle. Burada da kapaklar. Saç kalın. Yani sanırım dört veya beş milim. Gayet sağlam üst tarafı. Şeyler oturuyor. Üst kapaklar mükemmel bir şekilde uyum sağlıyor. Şu ön tarafı. Altta kocaman bir küllük. Önü ateş yakılan yer gayet geniş. Şu malzeme belki biraz kalın ama e, döküm olsa daha mı olur bilemiyorum. Yani ön tarafı çok şık. Kesinlikle camdan. Şu, evet. Şöyle bir hava verme, hava alma mekanizması. Bu da fırın. Fırını geniş. Önü camlı yine. İçinde ne oluyor ne bitiyor görebilirsiniz. Şurada şöyle bir şeyi, e, ateşi aşağıya fırının altından ve üstünden yönlendirmek için. En güzel tarafı da şu fırının altında birikebilecek olan külleri temizlemek için burada bir tane pencere var. Şöyle. Gayet başarılı. Şık, modern, işlevli.